Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Eller Büyük İşler YouTube kanalına ve mutfağına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere mükemmel bir turşu tarifiyle geldim. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bütün püf noktalarını sizlere söyleyeceğim. 2 kiloluk sarımsaklarımızı bu şekilde ayıralım dişlerine ve daha sonra da üzerine kaynar su boşaltıyoruz ki bu onun daha çabuk ve daha pratik bir şekilde soyulmasını sağlıyor. Ve döktükten bir 5 dakika bekleyeceğiz. Güzel bir şekilde karıştıralım ve 5 dakika boyunca bekleyelim. Ve bir 5 dakika bekledikten sonra gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde soyuluyor ve daha pratik oluyor arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde soyalım. Bu arada arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmayın. Kanalımda birçok turşu tarifi var. Mutlaka onları da izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada 3 adet kavanozum var ve hepsine eşit şekilde sarımsaklarını dolduruyorum. Bütün kavanozlarımızı eşit şekilde doldurmaya özen gösterelim. Aşağıdan kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Sosyal medyadan da bizi takip edebilirsiniz. Her gün sizler için yeni postlar, yeni hikayeler, yeni anketler başlatıyorum. Bence mutlaka Instagram sayfama bakmanızı tavsiye ediyorum. Çok eğlenceli bir Instagram sayfamız var. Bizi Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan takip edebilirsiniz. İstediğiniz bir soru olursa bize her yerden ulaşabilirsiniz. İstediğiniz bir tarif olursa lütfen çekinmeden yazın. Sorunuz olursa da tabii. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifi geçiyorum arkadaşlar. Hepsini dediğim gibi eşit bir şekilde dolduralım. Hepsini doldurduktan sonra artık malzemelerimizi katmaya başlayacağız. Her birinin içerisine şeker katacağız şimdi. Her birine 2 tatlı kaşığı şeker giriyor arkadaşlar. Küçük kavanozlar olduğu için tatlı kaşığı kullanıyoruz. Her birine 2 tatlı kaşığı şeker ekliyoruz. Ve daha sonra diğer malzemelerimizi eklemeye geçiyoruz. Şimdi de tuzumuzu eklemeye başlıyoruz. Her birinin içerisine 2 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Gerçekten bayılacaksınız bu tarife. Mükemmel bir turşu tarifi. Kıtır kıtır mükemmel. Dediğim gibi kanalımda birçok turşu tarifi var. Lahana turşu tarifi var. Kornijon var. Hepsi var. Mutlaka onlara da bakmalısınız. Ve i butonuna ekliyorum da açıklama kısmına da. Daha sonra içerisine 2 yaprak defne yaprağı katıyoruz.
Gerçekten defne yaprağı mükemmel bir aroma ve mükemmel bir tat katıyor içerisine. Bence mutlaka katmalısınız. Defne yapraklarını da kattıktan sonra artık diğer malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Ve şimdi her birinin içerisine 2 tatlı kaşığı kadar limon tuzu ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve limon tuzlarını kattıktan sonra artık sirkemizi eklemeye başlayalım. Her birinin içerisine bir çay bardağı kadar sirke ekliyoruz. Ve içerisine bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanalım. Ve şimdi de sirke ruhunu kullanıyoruz. Sirke ruhu biraz keskin olduğu için her birine yarım yarım katıyorum. Şimdi sizlere hangi sirkeyi kullandığımı gösteriyorum. Bir sirke ruhu, diğeri de üzüm sirkesi. Ve daha sonra da üstü dolana kadar da su ekliyoruz. Hepsine eşit miktarda sularını ilave edelim. Gördüğünüz gibi hepsini eşit miktarlarda sularını ilave ettikten sonra kapaklarını kapatalım güzel bir şekilde. Sıkı bir şekilde kapaklarını kapatalım. Turşumuz erken olan bir turşu tarifi arkadaşlar. Yaptıktan bir hafta sonra hemen tüketebilirsiniz. İsterseniz de kışın yaptığınız turşuların içerisine de karıştırabilirsiniz. Kalan sarımsaklarımızı da içerisine ilave edelim. Ve içerisine ben bu defa erik kattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeşil erik kattım. Bence mutlaka yeşil eriği kullanmalısınız. Çünkü yeşil erik de çok güzel oluyor turşusu. Bence mutlaka deneyin. Ve kattıktan sonra tekrardan malzemelerimizi ilave etmeye başlayacağız. Ve şimdi defne yaprağımızı ekleyelim. 2 adet defne yaprağımızı ekledikten sonra şekerimizi ilave edelim. Tekrardan içerisine 2 tatlı kaşığı kadar şeker ilave edelim. Tatlı kaşığı şekerimizi ilave ettikten sonra artık tuzumuzu ilave edelim, limon tuzumuzu. 2 tatlı kaşığı limon tuzu ilave ediyoruz. Ve daha sonra da üzerine 2 tatlı kaşığı da normal tuzumuzu ilave edelim. Siz dilerseniz turşuluk tuz da kullanabilirsiniz. Ve daha sonra da üzerine bir çay bardağı kadar da üzüm sirkesi ilave ediyoruz. Üzüm sirkesini ilave ettikten sonra suyunu tekrardan ilave edelim.
Ve suyunu da ilave ettikten sonra ağzını sıkıca kapatabiliriz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Aşağıdan kanalımıza abone, bildirim zilini açarsanız çok mutlu oluruz. Bizi çevrenize tanıtırsanız bize en büyük desteği siz vermiş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.